Merhaba. Eh, biraz yorgunum. Daha çok sesim yoruluyor. Çünkü o taraftan hoca gel orada bir şey danışıyoruz. Bir şey ikna etmeye çalışıyoruz. Bir şey, e, bir bilgi almak istiyorlar. Ben de biraz çok tasarruflu kullanmıyorum e, kendime. Her şeyi e, sormaya çalışıyorum. İnandırıcı olmak istiyorum. Türkçemden eksik e, dolayı e, biraz kendine doğru ifade ettiğim etmediğim biraz şey rahatsız oluyorum. E, ama e, memnunum. Çünkü beni güvendiğiniz için gerçek bu beni memnun ediyor. Ve şu anda e, konumuz ameliyat mı, forma girmek için ameliyat mı, e, diyet mi, akupunktur mu veya başka bir e, konularla e, hangi yol seçeceğim diyor. Peki bir şey soracağım. otuz sene İstanbul'dayım. Bu sektördeyim. Spor, spor sektöründe, formda kalmak sektöründeyim. Eski sanatçıyım, televizyoncu, balerin demek diğer mesleğin kenara bırakıyorum çünkü o, o zamanda ben çok gençtim, güzeldim. Tabii ki çok güzeldim. Böyle diyorlar. Kendime güveniyordum. Böyle bir, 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 bir stresim yoktu. Türkiye'de gelince tabii orta yaşın, pardon otuz yaşından geçmiştim. Ve geliyorum şimdi yavaş yavaş insan derin görüyor. Bir çizgi orada, bir çizgi burada. Ne yapmalı, nasıl çözeceğiz? Ben bir spor hocası, spor hocası olarak kesinlikle spor veya bale, balerin olarak ben kesinlikle e, sporum. Çünkü daha ekonomik. Spor her zaman bedava, bedava, ekonomik demek bedava. E şimdi tamam bedava olmayan biri para var ve zahmet istemiyorsa o zaman buyurun şey yapsın, ameliyatını yapsın. Ben ameliyatlara karşı değilim, hatta ben ameliyatın tarafındayım. Ben her zaman güzellik için insan sona kadar, mümkün olduğu kadar her şey yapsın. Ama kendim halletmedikten sonra, kendim halledebiliyorsam bir işi, kendi metod ile veya başka bir metot, bıçağın, bıçağı olmayan bir metot halledebiliyorsam, o zaman kesinlikle ben zaten bıçak altında inmem. Ama eğer kendimiz halledemiyorsak, mesela doğumdan sonra veya çocuklar çok em, em, emzirme diyorsunuz, daha sonra göğüs çok aşağıya sarkmış, haklı olarak diyor ki benim partnerim beni böyle affedersin pelte gibi löp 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 beni dokunmasını istemiyorum. Gerçek strese sokuyor bayanı ve haklı. Ama diğer konular, kol, karın, karın bölgesi. Karın bölgesi en kolay.
Kalça daha zor. Çünkü kalça için e, tabii ki daha zor değil ama karın her yerde, şu anda konuşurken çekiyorum, ayaktayken, sokağa giderken, yola giderken, market sırasında beklerken, her sırada beklerken e, bilgisayar yanında başında olduğu zaman bütün gün çekerseniz karın sorun kalmaz. Ama kendiniz çözebilirseniz neden bıçak altında gideceksiniz? Param var diyor. Hoca diyor boş ver, benim param var, kocamın param var diyor. Hatta böyle diyor ki bir kartın çekeyim diyor. Ve gerçekten <laughs> bazen hem gülüyorum hem diyorum ki şanslı mı şanssız mı bunlar? Bunu pek e, bunu size bırakıyorum, siz değerlendirin. Bilmiyorum. Ben yapamadım çünkü param e, paralı olan insanlar karşımda ve hayatımda zaten ilişkiler oldu, böyle iş ilişkisi vesaire ve bunu da kullanabilirdim ama mümkün değil. Bil, bu bilmiyorum. Neyse, kıs, kısaca olarak şu anda bahçede şey kediler çağırıyorlar ve ara şey kedilerin şey çağırdığı için ses sesten bir müdahale oluyor. Ee, ameliyat ve hoca param var diyor, milyon, milyona var. Tamam. Ameliyat oldu. Sonra doktor diyor ki sen ameliyatını yaptın, çok güzel oldun ama biraz spor yap diyor. Çünkü doktor çok iyi biliyor. Bir kas çalışmazsa o, o bölge yine de sarkacak. O zaman doktorun yaptığı işin de boşa gidecek. Bazen doktorlar umursamıyorlar. Bana, bana ne diyor? Zaten paranı aldım, istediği şeklinde olsun. Ee, o yüzden pek fazla takmayabilirler. Günahını almak istemiyorum. Çünkü ben şey operasyonların tarafındayım. Söylediğim gibi. Ee, ama çözüm yok. Salona geliyor diyorum, hani nerede senin o ameliyatın? iki üç sene kayboldun diyorum. Ne, nereye gittin? Hoca ben ameliyat oldum. E peki ne, neden sarkıyor bu karın? Ama bilmiyorum diyor. E peki senin eğer spor yapmak, neden geldin spor için? E spor yapacaksın, o zaman neden bıçak altında girdin? Yazık değil mi? Kollarınız. Kollarınızı otur evde orada al bir tane lastik, şey zaten bedava. Al bu lastiğin bant, pilates bant, arkasında burada televizyon izlerken çalış çalış. Sigaranı iç veya televizyon izle, ne istersen yap. Kahveni iç, dedikodunu yap, keyfini yap. Al orada bağlı kablon, o bantın çalıştır, burası bir şekilde top, toparlanacak. Veya karın için minder, televizyon izliyoruz değil mi? E peki e, minderin, e, halın üstünde televizyon izlenmez mi? İzlenir. Al bir tane havlu halın üstünde, sert olmalı, yumuşak olmayacak. Bir yastık koyun orada. Boyun, ellerin boyun arkasında mekik çek böyle, izle dizileri, haberlerin, ne istersen izle, programlar izle. Yine de yat orada, al nefes, dur, izle, bir on dakika, on beş dakika sonra, bir saat sonra yine de yap. Günde birkaç defa yap, göbek de gitti. Neden illa ameliyat demek de egzersiz.
Ee, güzellik salonlarda çalıştım. İsimleri söylemiyorum çünkü çok değerli, çok kıymetli bir de dostlarımız var. Onlar da çok güzel iş yapıyorlar. En iyi mar dünyanın markalarla çalışıyorlar güzellik salonu. Ama ne oldu? Onların e, şey e, müşteriler benim müşteriler de oldu. Çünkü bayan hem spora geliyordu. Hoca spordan sonra biraz cilt bakımı yapacağım. Masaj yapacağım. Şunun yapacağım. Tamam diyorum. Git. Bir bakıyorum. E peki diyorum, sen bu kadar para bırakıyorsun burada günde. Kaç para bıraktın? Masaj bu kadar, o bu kadar. Tamam diyorum. Sen tabii ki cilt bakımı gerekiyor. Masajı da rahatlatıyor. Ama bana soruyor. Acaba spor hoca, hoca ben spordan biraz bir ara verirsem, sadece masaj yaparsam acaba e, fit oluyor muyum? Plaj e, dönemi geldi. Nasıl bir vücut içinde kasın sert e, yapabilirsiniz? Eğer siz kasın o şey komanda etmeden, o kasın içi, içinde biz komanda etmezsek, bu sıkla, bu sıkma hareketi biz vermezsek komandayı, o kas zaten çalışmaz. Nasıl bir masaj? Masaj faydası var. Masaj felsefe. Masaj kaç yüz sene önce mi başladı, bin sene önce mi? Hiç masajın felsefesi ben bilmiyorum çünkü masaj yaptırmıyorum. İstemiyorum. Bu başka bir konu. Beni kimse dokunmasını istemiyorum. Çünkü rahatlama için, ağrılar için, tedavi için kendi metodlarım var benim. Ayrıca otomasaj da teknikleri biliyorum. Kendime nasıl vibrasyon, titreşim ile metodlar var orada rahatlamak için. Ha, masajını yapıyorum eğer tedavi amaçlı bir masaj. Ya doktor ya fizyoterapist, tabii ki onlar gerekiyor. Ama relax, rahatlama, masaj benim hayatımda olmuyor. Sevmiyorum. Bu zevk meselesi. Kısaca masaj size zayıflatmaz. Şöyle olabilir, masajın faydası var. Nasıl ve size zayıf belki bir tık daha gösterebilir. Yağ tabakası bastırınca onu daha düzene sokar. Neden? Pütürler var. O yağ bezlerinde biraz, yağ bezleri de zaten kolay kolay indirilmez. Çok hafif vakalar olursa olabilir. Daha ileri vakalar olamaz. Çünkü benim vücudumda birkaç yerde yağ bezleri var. Onlar masaj yaptırdım. İğne, sadece iğne vurdum. İki yerde zaten yaktılar ama riskli var onlar. Bir daha girmek istemiyorum. Ama sonuç olarak masaj, masaj bir, akupunktur iki, kremler veya başka ameliyat, bunlar sizin kasları size fit göstermez. Size şeklini değiştirir, belin daha ince gösterir, aldığınız yağlar Ee, olabilir. Hatta bir tane şöyle, şöyle hatırlıyorum ben. Şimdi aklıma geldi. on sene önce e, vücudumda, e, yüzümde e, şey e, yağ uygulamak istedim. Bir doktor geldi benim kulüpte çalıştığım yerlerde doktor dolu, değerli doktorlarımız ve hepsi affedersin sosyete doktorlar. Hoca sen güzelsin ama sana böyle küçücük, suratın küçük. Biraz burada dolduralım mı? Bu e, şakak, şakak mı diyorsunuz? Dedi ki burada botoks ihtiyacın yok dedi. Biz e, biz dedi sana yağ, vücuttaki yağ dolduralım. E, dedim ki acıyor mu acı? He, ilk defa yapacaktım ama canım çıktı. İnanılmazdı, bir daha yapmaya hayata düşünmem. Ama neden söylüyorum? Size güzel bir örnek vereceğim. Liposuction yapıyorsunuz ya, yağ aldırma. Gittim on, on, iki bin yediden önce oldu, hatırlıyorum. iki bin yediden önce çünkü iki bin sekizde Türkiye'de yoktum. Arnavutluk'ta döndüm. Kısaca tamam diyorum doktora. Biz Arnavutça diyoruz ki siyap, siyapi demek inek kasaba gitti gibi. Kendim, kendi ayakla gittim kasaba. Çok canım yandı. Bir de daha güzel olmadı. Neden? Doktor beni yatırdı, ben soyundum <laughs> çamaşırlarla ve bana diyor ki Linda senin yağı nerede alacağım? Bilmiyorum dedim, sen bak. Yağım yokmuş. Ki ben de biraz kolesterolüm yüksek var ama yağ adam bulamıyordu. Tamam dedim. Benim bu yanlarım genetik olarak biraz dolgu. Annem böyleydi. Ha, o yüzden belim de ince olmadı hiçbir zaman. Tam basen üstü, tam burası yağ, biraz dolgum var. Doktor dedim, çünkü popoda yağ yok. Hatta popom çok fazla şey de yok, şekilim de fazla yok. İstediğim zaman e, kas ile çalıştığım zamanın gerçek bomba gibi güzel yaptım. Güzel televizyon programlar sundum. Hatta diyorlar senin vücudun süper. Hayır canım, benim eksiklerim kas ile doldura doldura eksikleri tamamlayıp hoş bir vücut sahibi olabildim. Sadece kas çalışmalarla. Ama bıraktığı zaman yine de gene genetiğe döneceğiz. Gidiyorum orada, doktor bana popoda yağ bulamıyordu, karında bulamıyordum. Zaten başka yerde de yağ yoktu. Ne dedim doktor ne olur bir, biraz indir bunları çünkü ben burada rahatsız oluyorum. Tamam, vırre vırre vır o kadar hissettim ki bilmiyorum. Morardım, ağladım, ağladım, aldı yağlar ve bana bu iki yerde, küçük bir yerde doldurmak için yer, şey, yağ bulamıyordu. Yetmiyor Linda dedim, bu kadar sok, ver dedim ve gideyim. Kurtulayım ve ağlamaya başladım. Stres, stres vurdu. Doktor bana bura vurdu. Tamam, bu başka bir konu sonra. Çünkü burası şişti zamanın bana surat yuvarlak geldi ki ben yuvarlak surat sevmem. Hiç istemiyorum. Uzun olsun. Avrupalı suratlar böyle diyorlar. Rumeliler, biz Rumeliler hatları daha kare oluyor, daha hoş duruyor. Burası dolgu bana yuvarlak oldu.
O konudan bir kenara bırakalım. Neler yaşadım? Ne oldu? Sizin yaptıklarınız, bu yağ aldırma var ya, yaptınız, ben, ben de yaptım, mecbur kaldığım için yaptım. altı ay sonra geçti, burası yine de yağ oturdu. Ve şu an bunun ben örnek kullanıyorum. Ve diyorum ki siz istediği kadar yağları alın. Eğer o bölgede özellikle antrenman, egzersiz yapmazsanız herhangi bir bölge, istersen kolda olsun, istersen popoda olsun, istersen, demek siz onun özellikle spor üzerinde egzersiz ve spor yapmazsanız o yağ orada yine de oturacak. Çünkü genetik, genetiğin dışında çıkamazsınız. Ha, belki doktorun başarılı bir sene, iki sene, üç sene siz çok hoş duruyorsunuz, manken gibi duruyorsunuz. Siz hareket etmediğiniz takdirde genetik orada çıkacak. Muhakkak çıkacak seneler sonra veya aylar sonra. Tipe göre, yaşa göre, özelliğe göre, yaşam biçimine göre, hastalığa göre vesaire ve nokta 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 muhakkak olacak. Ben bunun yaşamıştım. Liposuction yağ aldır, aldırıldı ne için? Surata konulacaktı. Burada da güzel olmadı. Yine de bu başka bir konu. Burası bana altı ay sonra ki hoca olduğum rağmen altı ay sonra yağ doldu burada. Neden söyleyeyim mi? Çünkü doğal olarak hepimiz hareket halindeyiz bu bütün gün. Ben sizinle konuşurken şu anda da karın çekebiliyorum. Demek bu bölge ister istemez çalıştırabiliyorum. Hayatın içinde olsa da, ekstra bir program yapmasa da bu karın bir şekilde sıkı tutabiliyorum. Ama şu hareketin yapmak için belli bir zaman gerekiyor, bir konsantrasyon, bir programlama gerekiyor. Çünkü bütün gün koşturmalarla. Dolayısıyla bu, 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 bu bölge biz hayatın içinde çalıştırmıyoruz. Ayağını atıyoruz, kas çalışıyor. Koşuyoruz, vücut çalışıyor. Ama bölgesel, lokasyon olarak çalışmak için muhakkak o bölgeye odaklamak gerekiyor. Ben bunun özellikle yapmadım çünkü düşünmedim ki ben tekrar oturacaktı ya orada. Ba- sonra yaşadıktan sonra baktım ki yine de doldu diyorum. O zaman şu anda bir tane bir mühür. Bu konulara bir mühür vurdum. Kimse bunun itiraz edemez. İtiraz ederse ben, bana ben hazırım. Bunlar uygularken siz istersen yapın, liposuction yapın. Spor yapmadan gidin, yaşa, haya, yaşa, yaşamın yaşayın. İstediği kadar diyet yapın. Vücut, diyet yaptığınız zaman vücut her taraftan zayıflayacak. Ama burası orantıya göre burası bir tık daha veya o bölgeye sizi fazla olan bölgenin genetik ise o bölge muhakkak bir tık daha fazla olacak. Çünkü bu yapı geni, gen olarak. Ee, dolayısıyla Spor yapmadan, egzersiz yapmadan istediği uygulama yap. Ameliyat olsun, akupunktur olsun, krem olsun, masaj olsun, kesinlikle siz fit olamazsınız. Akupunktur bir örnek vereceğim. T G R T'de iki bin sekizden önce, senin hatırlamıyorum. Çağrılıyorum orada. Hoca gel dedi, bir zayıflama ilgili bir tane tema var, konu var. Ben de severek gittim. O zaman hep medyadan çağrılıyordum. Bir bakıyorum orada. Doktorun adı söylemeyeceğim çünkü gerçek ona kötü e, düşmek istemiyorum. Lütfen bu konu ilgili kusura bakmayın. Bilinen doktorun e, ismi M ile başlıyor. Ama çok meşhur bir doktor. O dönemde çok meşhurdu. Doktor, bakıyorum biz e, sahne demek po-, şey podyum değil, sahne değil. Ne diyoruz? Stüdyo. Televizyon stüdyosuna girmeden biz orada e, ön salonda bekletiler bizi. Oturduk orada. Merhaba hoca, merhaba. Siz, siz nesin? Ben akupunkturcuyum. Siz nesin? Ben diyetisyenim. Biz, tamam. Ee, yine de diyetim şu anda şey, kula, şey dile getirmediğim, o da çok önemli. Bir bakıyorum akupunkturcu, doktor uzman, çünkü bu diliyle biraz saygım olmam gerekiyor. Bakıyorum bir örnek getirmiş. Böyle bir örnek ki bak size gösteriyorum. Bayan çok, çok iri bir bayan. Çok kilolu değil ama büyük beden, çok affedersin kaba bir beden ve böyle onun e, stüdyoya şöyle bir koluna tutarak böyle geldi, böyle yürüyordu ve otururken tam kendi oturmadı, birini sandalyeye yaklaştırdı, böyle oturdu, böyle ve biraz daha salla salla sallanarak düşecekti masa, şey, sandalyeden. Ve ben anlamadım çünkü ben e, bu konu ilgili ilk defa tartışıyorum e, tele, şey televizyonda. Tartışma değil ama debat, normal şey tartışma, mesleki tartışma. Sonra e, bizi çağırıyorlar, e, şey e, suya giriyoruz. Diyetisyen kendi metodu söylüyor, o kendi metodu ve ben bu dille konuştum. Bütün bu metodların en önemlisi spor ve egzersiz söylüyorum. Hatta bütün doktorlar şu anda, her branştaki doktorlar, o, e, estetisyen olsun, şey akupunktur olsun, diyetisyen olsun, kesinlikle ilk önce halka ücretsiz, doğal, en doğal yürüyüşünü sunmalılar. Demek ki tekli, teklif etmeliler. Bunu yapmıyorlar ve bu beni rahatsız ediyor. Tabii ki saygılı, saygı duymam gerekiyor ama bunu dile getirmek zorundayım. Ben stüdyo tek cümle söylerken bu konularda, bütün bu konularda saygı duyuyoruz. İlk önce insan kendi fonksiyonu, doğal fonksiyonun harekete geçmeli gerekiyor. Nedir? Doğal fonksiyonumuz yürüyüş. Ee, hiçbir yerde gitmeden kendi yürüyüşünü yapın, zaten sağlıklı kalırsınız. Bunu söylemek zorundayız biz. Burada bana o şey e, e, Ne dedik? Ak- akupunktur doktor diyor ki ya hoca diyor ki biz boş muyuz diyor. Tamam doktor de, dedim, siz boş değilsiniz ama sizin yaptığınız işin bana şu geliyor dedim. Siz topluma bunu söylüyorsunuz ki siz kilolu olun, obezit olun ki ben size bak bunu bu bayan gibi size e, e, zayıflatıyorum. Bazı kelimeler bulamıyorum. Sizi zayıflatıyorum. Demek siz zayıf ancak şiş, e, obezit olduktan sonra çare veriyorsunuz. E, ama bu hoş değil. Bu sağlıklı değil ve bu gerçek bir risk var. Peki neden risk yok diyor. E, pardon neden risk var diyor. Ben diyetimde tahliller yaptırıyorum, şunu yaptırıyorum. Hala <coughs> pardon. Hala kendini şey ispatlamaya çalışıyor ki yaptığı işi doğru. Tabii doktor, siz yaptığınız işi doğru yapıyorsun çünkü bu işin uzman sizsiniz. Ben bu işin uzman değilim. Zaten sizin önünde de çıkamam. Ama ben şu konu şey üstünde duruyorum. Doktora gitmeden, uzmana git, gitmeden tedbirli alın ki doktorun kapısında hiçbir zaman git, gitmemeniz için şey doğru yol gösteriyoruz. Yok ben doğrusun, sen doğrusun. Sonuçta ben dedim doktor bey dedim. Kusura bakma bu bayanı mı örnek gösteriyorsunuz? Bu bayanın stüdyoya kadar siz iki kişiyle getirdiniz. Sonra şey kamera açtılar. Bu bayanın tek ayakta, tek merdivenler çıkamadı, tek oturamadı. Bu, bu bayan ruh gibi dolaşıyor. Eğer elli kilo verdiyse bu bayan zaten kas yok, sıfır. Bunu kan, kan, bunun metabolizma, bunun zaten bu konular siz daha iyi bilirsiniz. İç organların ki verdiği zararın veya ver, verdiği değişimi veya yaşadığı psikolojik de, iç, içinde de psikolog olması lazım. Bu konular anlatması gerekiyor. Siz bu bayan iki kişi yanında tutarak getiriyorsunuz ve halka bunu sunuyorsunuz. Kısaca bayanlar, anlaş, sanırım anlaşıldım. Her, her, her branşta met, zayıflama metodu bulursunuz. Diyet ile zayıflarsınız ama her taraftan löp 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 sarkarsınız. Arkaya dokunuyorum ben bazen bayanlar, diyorum kalçam biraz sık. Bir bakıyorum otuz otuz beş yaşında kız löp löp. E, yürürken bu, bu et size rahatsız etmiyor mu? Löpür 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 ama zayıfladım. Ve sadece tartıyla mı şey ilişkiniz var? Doktorlar diyorlar tartıyla değil, ilişkiniz ne zaman olmalı? Obezit olduğunuz zaman. Ama bir kilo, iki kilo, beş kiloya kadar tartıya çıkmayın. Sadece aynanın önünde çıkın. İç çamaşırıyla kendiniz veya çıplak izleyin. Sarkan bölgeler, açılan bölgeler toplamaya çalışın. Sporunu yapın veya bir uzman ile danışın ve bu işin en kolay, en ucuz ve en uzun ömür, yaş, uzun ömür yaşamak istiyorsanız sadece egzersiz. Çünkü biz yaptığımız en büyük hata kendi kendi Yaşam fonksiyonumuz, yaşam fonksiyonumuz biliyorsunuz. Konuşmak, nefes almak, su içmek, yemek, yemek ve hareket etmek. Bakmak, duymak gibi bir sürü duyularımız var ama en önemlisi biz hareket etmek. E şimdi biz hareket etmek, biz doğal fonksiyonumuz yapmazsak o zaman başkasına ile başkasına para vererek çare mi arıyoruz? Bu doğru mu bu yol? İlk önce bizim yapabileceğimiz, bizim e, yaptığımız hatalarımızı düzeltmemiz gerekiyor. E, termi var ya, kendin bozdun, kendin e, düzelt. O zaman e, o zaman başka ilk önce bunu yapın. E, yoksa istediği kadar yer, para ver, istediği kadar diyetisyene git. Bazen depresyona giren de var, salona geliyor. E, aklıma şimdi geliyor, hep konuşmalardan bir fikir e, bana geliyor, bir e, hatırladığım şey. Geliyor orada bayılıyor yerde. Hoca ben diyetim, diyeteyim, o yüzden bayılıyor. Kafan çarpıyor yerde. Ya kusuyor ya da e, stresli, kocayla kavga ediyor. Bizimle geliyor tartışıyor orada. Çünkü di, fa, diyet bu bir, kibrit, bir kibrit e, peynir, bir kibrit zeytin, bir kibrit veya iki kaşık onun, üç kaşık onun, insan bu şekilde yaşamaz. Bir beş ay altı aydan sonra en fazla bir sene sonra pes edeceksiniz. Yine de siz geninde döneceksiniz. Gen biliyorsunuz. Doğan şey döneceksiniz. Yine de spor yapmadan zaten bir çareniz yok. Diyetisyen arkasında spor veriyor. Akupunktur size diyor spor veriyor. Estetisyen makas yapan spor veriyor. O zaman bir sporun her işin sonunda spor varsa o zaman neden bu para boşa veriyorsunuz? Acı çekiyorsunuz. Ee, bu konuyla ilgili bu kadar söyleyebilirdim. Kusura bakma. Ee, eğer e, dokunmadığım konular varsa bana hatırlatın. Tekrar birlikte olacağız. Kesiyorum çünkü beni bekleyen var. Görüşmek üzere.